Avrupa Parlamentosu'nda Çin'in Doğu Türkistan'daki eylemlerinin insanlığa karşı suç teşkil ettiği ve soykırım riski taşıdığı savunuldu. Avrupa Parlamentosu'nun Strasbourg'da toplanan genel kurul oturumunda geçen ayın sonunda Çin'in Doğu Türkistan'daki polis raporlarından basına sızdırılan dosya ve fotoğraflarla ilgili hazırlanan karar tasarısı görüşüldü. Oturumda söz alan vekiller tasarıda Çin'in eylemlerinin insanlığa karşı suç ve Uygurlara karşı soykırım riski taşıdığının ifade edildiğini bildirdi. Vekiller AB ve üye ülkelere vahşeti sona erdirmek ve işlenen suçların sorumluluğunu sağlamak için Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi uyarınca gerekli tüm adımları atma çağrısı yaptı. Konuyla ilgili açıklama yapan Doğu Türkistan Kültür ve Enformasyon Merkezi Etik Eski Başkanı Abdülcelil Karakaş, Avrupa Parlamentosu'nun kararını memnuniyetle karşıladığını dile getirdi ve emeği geçen herkese teşekkür ederim dedi. Karakaş, 27 üyesi olan Avrupa Parlamentosu'nun bu kararın diasporadaki tüm Doğu Türkistanlıların ve teşkilatların çabalarının bir sonucu olduğunu vurguladı ve adalet bir gün tecelli edecek ve tüm dünya Çin'in soykırım ve insanlığa karşı suçlarından hesap soracak dedi. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Başkanı basına yaptığı açıklamada dün gece geç saatlerde İran'ın nükleer programını denetlemek için Tahran, İsfahan gibi kentlerde bulunan nükleer tesislere yerleştirilen ekipmanlara ilişkin bilgilendirildiklerini ifade etti. Başkan nükleer programı gözlemlemek amacıyla tesislere yerleştirilen 27 kamerayı Tahran yönetiminin kaldırmaya başladığını duyurdu. Türkmenistan Devlet Başkanı Hazar Denizi'nden başkent Aşkabat'a taşınmak üzere tatlı su üretimi için talimat verdi. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Ukrayna'yı yeniden inşa edeceklerini, bunu yapmak zorunda olduklarını ve yapacaklarını söyledi. Ermenistan'ın başkenti Erivan'ı ziyaret eden Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ve Ermenistan Dışişleri Bakanı görüşmelerinin ardından basın toplantısı düzenledi. Lavrov, Türkiye ve Ermenistan arasındaki ilişkilerin normalleşmesi sürecini memnuniyetle karşıladıklarını dile getirdi. Çin'in güneyindeki Hunan eyaletinde mevsimsel yağışlar birçok sele yol açtı. Eyalette ay başından bu yana 286 bin kişi evlerini terk etmek zorunda kaldı. Aşırı yağışlar nedeniyle 10 kişi hayatını kaybetti, 3 kişinin kayıp durumda olduğu açıklandı.